Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir video çekeceğiz. Bugün evimizdeki halıları yıkayacağız. Tabii zor iş olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, halılarımızı tertemiz ediyoruz. Güzel. Devam ki. En iyi halı terliksiz yıkamandı. <laughs> Evet, torsileri döküyoruz. Torsileri dök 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 dök. Dök. Nusret ol. <laughs> Döküyoruz torsileri. Fazla dökmeyin. İsraf. İsraf iyi değil. Çekiyor mu? Bak bak bak. Şöyle bir şey var. Sen evlat.
4.
Güzel suyumuzdan öyle mis gibi. 47 numara ayak. Ayaklarla böyle çıpıt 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 basıyorsun. Çok iyi. Kessene evladım, kessene. Kes. Bu fırçayla sıkacaksınız. Şu fırçayla olur mu? Olmaz tabii, salaklar. Ha böyle fırı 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 fırçalayacağız. Fırçala babam fırçala. Çek. Ana. Böyle güzel güzel fırçala. Başla. Aa, ne diyor? Evet. Böyle böyle. Böyle. Şunları böyle telli fırça. Telli. Evet, telli. Böyle halı fırçası olması şart. Bu özellikle. Böyle çekirdek kabuğuna kesinlikle. Çıkmıyor. Ha, çıktı. Ha, böyle güzel güzel. Böyle. Ha böyle. Böyle, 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 böyle.
Ben şu girdim. Şunu bir soksam. Sular giriyor içeri giriyor. Lan!
<laughs>
Paspas en arası. Şeker. Ağzına sıçtığımı. Siktir git. <laughs> Böyle var ya. Böyle kan akıtır gibi. Çok şöyle yap. Bir. Sırtım tutuldu. Anam. Gel buraya buraya. Ben 2 dakikalığına gidip geliyorum. Eylül'e bırakayım sunuculuğu. Bay bay.
Şimdi halı yıkama bitti ve kendimizi ıslatıyoruz. Oy.
Eylül hepsi burada. Gel buraya, seni yıkalamazsam ben. Gel buraya, seni kim diye su dök. Gel kız buraya. Ben size demedim mi çekme? Ha?
Ay.
Islatmak ne ya?
Yeter. Bak yeter. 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 Ay, yeter.
Eylül üstüme su atma Eylül. Eylül.
Abi hayır. Islatma beni. Ben ıslatmayı geldim. Ben ıslatma. Islatma beni. Sakın.
Hızlı su gidiyor.
Çünkü hortum.
Evet arkadaşlar, yıkadık, tertemiz ettik.
Şimdi.
Şimdi ıslama zamanı. Sen de git. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Islatamıyor ki.
Kim ıslatabilir? Kim ıslatabilir? Doğru söyle ya.
Ya sunuculuk yapıyoruz ya.
Sonra kadar devam ki. Çık oradan lan kadınlar üstüne. Oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Pis. Gel lan buraya kaç. Suyu sana al. Suyu sana alacağım. Ya aynen kötü.
<laughs> Ya kafayı getir. Abi sen ıslandı getir kafayı. Ay ben seni üstüne çıkamam.
Evet arkadaşlar, şu an çok kötü yağmur yağıyor. Nasıl olduğunu bilemedik. Çok kötü. İnşallah üstümüze gelmez. Geliyor şu an. Kızım ne yapıyorsun ya?
Nasılmış? Servis sıfır ya hoş.
Çok kötü.
<laughs> Doğdum biraz.
Ben videoya gidiyorum. Gel buraya.
Hadi gidelim. Düşmeyeceğim, boşuna deneme. Bak. <laughs> Ya be.
Şey,
Tıkla.
düşüremezsin oğlum beni.
Kim demiş? E senin gücü çok. <laughs> Düştü. Bakın düştü. Ben kazandım. Bitirme.
Gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Islandık, eğlendik, şınav çektik, mekik bile yapmadık. Mekik yapmadık. Mekik iyi midir onu bilmiyorum. Yapmadık yani. İşte eğlendik ama bayağı eğlendik. Hazırsanız bir şey demiyorum. Güle güle diyorum. Eylül ne yapıyorsun Eylül?
Görüşürüz.